Saygıdeğer halkımız, sizler hep bir ülkede adalet yoksa huzur da olmaz, zenginlik de olmaz, özgürlük de olmaz, güvenlik de olmaz, can, mal, ırz emniyetiniz de olmaz, iş güvenceniz de olmaz, ekmek de olmaz, ucuzluk da olmaz dedik. İşte, işte sizleri hep uyardığımız o günleri hücrelerimize kadar yaşıyoruz. Milattan önce üç yüzlü yıllarda Aurelius Augustinus demiştir ki, adalet olmayınca devlet büyük bir çeteden başka nedir ki? Tekrar ediyorum, adalet olmayınca devlet büyük bir çeteden başka nedir ki? İşte tek adam rejimleri, mutlak monarşik rejimler, Aziz Augustinus'un dediği gibi devletin hiç ol, ol, olmadığı, organize suç çete, çetelerinin devlet haline geldiği rejimlerdir. Organize suç çetesi rejimlerinde toplumsal ortak akıl ve toplumsal ortak çıkarlar olmaz. Çetenin lideri tek adamın keyfi ne istiyorsa o olur. Mutlak monarşik rejimlerde devlet olmaz. Çünkü tek adamın kendisi devlet sayılır. Tek adam kendini daima devlet bilir ve devlet yerine koyar. O yoksa devlet de yoktur. Kurduğu zorbalık rejimi çökerse devleti de çökmüş sayar. O rejimlerde adalet aranmaz. Çünkü tek adamın keyfi adalet olmuştur. Hukuk olmaz. Tek adamın iki dudağı arasındaki iradesi hukuk olmuştur. Kanunlar olmaz.
Sen devam.
Tek adamın iki dudağı arasındaki iradesi kanun olmuştur ve hukuk olmuştur. Kurumlar olmaz. Tek adamın keyfi ne ise o olur. Mesela daha elim, elinize hiçbir tebliğ gelmeden elektrik, su ve doğalgaz tesisatınızın sökülüp evinizden atılıp mahallenizin rant çete, çetelerine teslim edilmesi mümkündür bu rejimlerde. Ok Meydanı, Fetihtepe mahallesinde olduğu gibi. Ya da mahallenizin çocuk parkı birden yapılaşmaya açılabilir. Çekmeköy Mehmet Akif mahallesinde olduğu gibi. Özetle bir ülkede adalet olmadığında o ülkedeki tüm köşe başları sultanın hanedanı, dal, kavukla, dal kavukları ve suç ortakları tarafından tutulmuş olduğundan yüzyıllardır var olan direnme hakkını kullanmaktan başka yolunuzda kalmaz.
Fetihtepe ve Mehmet Akif Mahallesi'ndeki insanların yaptıkları gibi. Özetle bizlerin Cumhuriyet ve demokrasi adına uyutulduğumuz Türk tipi, Türk tipi başkanlık sisteminin fiili adı mutlak monarşidir. Şu anda Cumhuriyet maskesi, maskeli bir mutlak monarşik rejim içerisindeyiz. O yüzden adaleti, refahı, işi, aşı, ucuzluğu mumla arar hale geldik. Bizler de bizden yüz yıl önceki hak ve onur mücadelesi verenler gibi lütfen uyanalım ve uyuyanları uyandıralım. Bakırköy direnişçi olarak en sona da diyoruz ki Türkiye birden büyüktür. K H K'lar insanlık suçudur. OHAL rejimi ve OHAL komisyonu bu ülke için bir milli güvenlik sorunudur. İşlerimizi ve özgürlüklerimizi geri istiyoruz. Saygılarımızla duyurulur. Bakırköy direnişi.